Evet, merhabalar arkadaşlar. Ben Doktor Murat Şebin, BİO Murat kanalımıza hoş geldiniz. Bugün e, sınavlarda sıklıkla çıkan ve e, seçici soruların genellikle olduğu konulardan bir tanesi olan protein sentezini anlatmaya çalışacağız. E, bizi dikkatli dinlemeye çalışalım. Evet kıymetli arkadaşlar, önce ökaryot bir hücrede protein sentezi için gerekli olan, gerekli olan malzemeleri bir öğrenelim. Bunu bir yemek tarifine benzetecek olursak, bir D N A mutlaka gerekli, R N A gerekli, A T P gerekli, ribozom gerekli ve protein sentezine görev yapan R N A polimeraz gibi enzimler ve kullanacak olduğumuz ham madde amino asit gerekli. Ökaryot bir hücrede protein sentezi başlangıç evresi çekirdek, devamında sitoplazma ve sonuçlandığı yerde ribozom. Ökaryot bir hücrede başlangıç evresi çekirdek olabildiği gibi ayrıntılar, bakın soru tipleri burada geliyor. Mitokondride, kloroplastta da bu olay bağımsız bir şekilde gerçekleşebilir mi? Gerçekleşebilir çünkü mitokondri ve kloroplastın kendine ait D N A'sı, R N A'sı, ribozom olduğu için. Protein sentezi arkadaşlar iki evreden oluşuyor. Bir, transkripsiyon, R N A üretimi. Bir de translasyon, yani protein sentezinin tamamlandığı evre. Başlangıç ve uzama evresi, aminoasitlerin bağlanma evresi dediğimiz translasyon. Evet, yavaş yavaş başlayalım arkadaşlar. Bakın şimdi. Protein sentezinde çekirdekte mevcut olan D N A'mızın bir kısmı açılır. Biz buraya ilgili kısım diyeceğiz. Arkadaşlar ben şimdi konuyu anlatırken hem bilinmesi gereken yerleri hem de öğrencilerin hataya düştüğü noktaları belirtme ihtiyacı hissediyorum. Protein sentezi için kesinlikle D N A komple açılmak zorunda değil. D N A replikasyonu ger- gerçekleşmez. Sadece protein senteziyle ilgili kısım açılır. Burada ilgili kısmın büyüklüğü, protein sentezin büyüklüğü hakkında bize bilgi verebilir. Bu da her zaman yüzde yüz sonuç vermez. Bazen ilgili kısım çok uzun olur ama başlangıç kodonu ile stop kodonu arasındaki mesafe kısa olduğu için protein küçük kalabilir. Ama genellikle başlangıç kodonu başta, stop kodonu sonda olduğu zaman ilgili kısımda uzunsa protein de büyük olabilir. Evet. İlgili kısımda iki iplik arasında arkadaşlar hidrojen bağları mevcuttur. Bu hidrojen bağları R N A polimeraz enzimiyle R N A polimeraz enzimiyle ne yapılır? Koparılır ve iki iplik birbirinden ne yapar? Ayrılır. Kalıp iplik ön plana çıkar. Şöyle öne doğru gelir kalıp iplik. Bu ipliklerden mRNA kalıplık yapan D N A'nın ipliğinden mRNA üretilir. D N A'daki her üçlü nükleotit benim için koddur. mRNA'nın oluşmasıyla oluşan her üçlü nükleotit benim için bir kodondur arkadaşlar. O zaman bir koda bir kodon gelecek şekilde mRNA çekirdekte üretilir. mRNA'nın çekirdekte üretilmesine R N A polimeraz enzimi görev yapar. Ayrılan kalıp zincir tekrar yerine geçer. Tekrar yeniden hidrojen bağları oluşur. Transkripsiyon ökaryot bir hücrede, ökaryot bir hücrede çekirdekte gerçekleşti. mRNA üretimiyle sonuçlandı. Üretilen mRNA arkadaşlar çekirdekten dışarıya, çekirdek zarından dışarıya çıkar. Ama hücre zarından dışarıya ne yapamaz? Çıkamaz. Bu da şunu gösteriyor. Çekirdek zarındaki porlar hücre zarındaki porlardan daha büyük polimer moleküllerin, polinükleotitlerin geçebildiği anlamını taşımaktadır. Önemli ayrıntılar bunlar. mRNA üretildikten sonra arkadaşlar çekirdekte e, üretildikten sonra modifiye edilir. Bazen ilgili kısımlardan çıkarılacak olan kodonlar, ilave olacak olan kodonlar olabilir. Biz buna mRNA'nın modifiyesi diyoruz. mRNA sentezlendikten sonra mRNA burada modifiye oldu. Daha sonra sitoplazmaya geçti. Sitoplazmaya geçtikten sonra ribozomun küçük alt birimine bağlandı. mRNA ribozomun küçük alt birimine bağlandı. İlk kodonumuz A U G, yani başlangıç kodonu tRNA tarafından arkadaşlar ne yapılıyor? Okuluyor. tRNA bu başlangıç kodonunu arkadaşlar aminoasil sentaz enzimi ve A T P yardımıyla A U G kodonuna uygun metionin aminoasitini getiriyor. Arkasına ikinci tRNA geliyor. İkinci tRNA'da ikinci aminoasiti getiriyor. Derken üçüncü tRNA ve arkadaşlar translasyonda aminoasitler birbirlerine bağlanarak uzama, büyüme meydana geliyor. En sonunda mRNA'da U A A A ya da bakın U A G veya U G A bu kodonlardan, bu kodonlardan, bu üç kodondan herhangi biri geldiğinde stop kodon olduğu için protein sentezi artık burada bitiyor. Yani bunlara uygun amino asit olmadığını görüyoruz ve mRNA arkadaşlar ribozomun küçük birimine bağlandıktan sonra tRNA'lar uygun amino asit getiriyor ve ribozomun büyük birimi de bunlara bağlanıyor. Ve ribozomda arkadaşlar rRNA'larla peptit bağları oluşturuluyor ve protein uzayarak polinik-, poli Peptit yapılı moleküller oluşuyor. Evet, şimdi toparlayalım. Önce m R N A üretildi. m R N A, R N A polimeraz enzimiyle. m R N A modifiye edildi. m R N A çekirdek zarını terk etti. Ribozom küçük alt birimine bağlandı. Amino asit sentaz enzimi ve A T P yardımıyla metionin aminoasitin bağlanmasıyla getirilmesiyle protein sentezi başladı. Ta ki ne zamana kadar? Stop kodonu görünceye kadar aminoasitler ilave edile edile protein oluşmuş oldu. Şimdi burada ayrıntılar çok önemli. Arkadaşlar D N A'daki her üçlü baza biz kod dedik. Bunun m R N A'daki karşılığına kodon dedik. T R N A'daki karşılığına da arkadaşlar antikodon dedik. Bir antikodon bir tane aminoasit taşıdı. D N A'da bazlarımız üçlüydü. altmış dört tane dört üzeri üçten dolayı altmış dört tane kod. altmış dört tane kodon, altmış dört tane antikodon, yirmi çeşit amino asit. Bakın şimdi bu antikodonlardan arkadaşlar altmış dört olmasına rağmen üç tanesi görev yapmıyor. Nasıl görev yapmıyor? Amino asit kodlamakta görev yapmıyor. O zaman altmış bir çeşit kodon, altmış bir çeşit antikodona ne yapıyor? Şifre veriyor. Ve bunlar da yirmi çeşit amino asit taşıyor. Peki bu üç neydi? Stop kodonuydu. üç tane stop kodonumuz uygun amino asite şifre vermediği için amino asit şifreleyen altmış bir tane kodonumuz, altmış bir tane antikodonumuz amino asit taşıyor. Bakın elimizde yirmi çeşit amino asit var ama altmış bir tane kodonumuz var. O zaman bu da şunu gösteriyor. Demek ki bir amino asiti birden fazla, birden fazla kodon ne yapabilir? Şifreleyebilir. Şifreler. Bu çok tehlikeli bir cümle. Bir amino asiti birden fazla kodon şifreleyebilir. Fakat bir kodon sadece bir amino asiti şifreler. Bu da protein sentezinde meydana gelebilecek olan mutasyonların önüne geçmek için oldukça önemlidir. Yani şunu demeye çalışıyoruz. Bakın arkadaşlar. Mesela, mesela şöyle gösterelim. Ee, serin amino asidi, serin amino asidi U, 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 A, S. Mesela argin amino asidi U, G, S, G, G, S, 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 S. Mesela valin amino asidi, valin amino asidi A, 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 G, S, G, G, A. Bakın Serin aminoasidini şifreleyen kodonlarımız iki tane. Arjini şifreleyen kodonumuz üç tane. Valini şifreleyen kodonumuz üç tane. Fakat burada U U U sadece serin aminoasidini şifreliyor. Başka hiçbir yeri ne yapmıyor? Şifrelemiyor. Fakat serin aminoasidi birden fazla kodonla şifreleniyor. U G S hiçbir yerde yok bakın. Sadece arjinde var. Demek ki arjin birden fazla kodonla şifrelenebiliyor. Fakat S S S sadece arjini şifreliyor. Bu da protein sentezinde görülecek olan mutasyonların önüne geçmek, mutasyon riskini ortadan kaldırmak için bizim için oldukça önemli bir adaptasyon. Çok önemli bir adaptasyon diyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim önemli ayrıntılara. Arkadaşlar bir hücrede aynı anda aynı proteinden seri üretmenin iki tane yolu vardır. Bunlardan bir tanesi polizom. Polizom. Arkadaşlar polizom demek ribozomlar topluluğudur. Şöyle ribozomlar hücrede bir araya gelmiştir. Bir tane mRNA, bir tane mRNA bu ribozomları sırayla girer ve hepsinden aynı proteini ne yapar? Üretir. X proteini hepsinden ne yaptı? Üretti. Bir tane mRNA kullandım. Sırayla ribozomlara girdim ve hepsinden aynı proteini ürettim. Daha kısa sürede, daha kısa sürede efendime söyleyeyim daha az bir enerjiyle aynı mRNA'yı kullanarak ne yaptık? Seri bir protein üretimi sağlamış olduk. Fabrika gibi. İkinci yol ise bir tane ribozomum vardır arkadaşlar elimde ama aynı aynı mRNA'dan aynı mRNA'dan fazla sayıda üretmişimdir. Fazla sayıda üretmişimdir. Sırayla bu mRNA'lar buraya girer, bu da girer, bu da girer. Aynı proteinden seri bir şekilde aynı mRNA'dan fazlasıyla üretilmişse sırayla kullanarak aynı proteini ne yapabilirim? Üretebilirim. Toparlayalım. Karaciğerde, çizgili kaslarda, sinir hücrelerinde aynı proteinden seri üretme gerekebiliyor. Onun için de iki yolumuz var. Bir polizom, birden fazla ribozomun bir arada bulunmasıdır. Bir mRNA sırayla hepsine girer ve aynı proteinden seri üretiriz. Ya da bir ribozomumuz vardır. Birbirinin aynısı olan birden fazla mRNA'ların peş peşe sırayla girmesiyle aynı proteinden üretmiş olabiliriz. Evet, protein sentezi oldukça önemli arkadaşlar. Dikkat etmemiz gereken hususların üzerine özellikle belirttik. Buralardan soru gelme ihtimali oldukça yüksek. Şimdi hemen kısaca santral dogmadan da bahsetmek istiyorum. Bu da oldukça önemli arkadaşlar. Santral dogma Santral dogma çok kısadır ama soru çeşitliliği oldukça fazladır. Nedir santral dogma? Nedir santral dogma? Bakın şimdi gençler. D N A'nın D N A'nın kendini eşlemesi bir nolu olay replikasyon. D N A'dan R N A sentezi iki nolu olay. R N A'dan protein sentezi üç nolu olay. Bakın buna ne diyorum? Replikasyon. Buna ne diyorum? Transkripsiyon. Buna ne diyorum? Translasyon. Transkripsiyon. Transkripsiyon. Evet, translasyon ve replikasyon. Peki burada neleri bileceğiz? Arkadaşlar, ökaryot ve prokaryot hücrelerde aman dikkat. Eğer benim hücrem ökaryotsa replikasyon nerede olur? Çekirdekte. Transkripsiyon nerede olur? Çekirdekte. Translasyon nerede olur? Sitoplazmada. Peki benim hücrem prokaryotsa replikasyon nerede? Sitoplazmada. Transkripsiyon nerede? Sitoplazmada. Ee, translasyon nerede? Sitoplazmada. Fakat buradaki sitoplazmadaki kastımız sitoplazmada görev yapan ribozomda. İşte burası evrenseldir arkadaşlar. Peki bu olayların gerçekleşme sıklığı sorulur. Arkadaşlar santral dogma olayında en sık gerçekleşen olay üçtür. Sonra ikidir, sonra birdir. Bir hücrede replikasyon yalnız bir kez olur. Ama translasyon sürekli olur. Peki transkripsiyon niye translasyondan daha azdır? Çünkü aynı m R N A'yı biz defaten tekrarla ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Bu arkadaşlar olayın gerçekleşme sıklığı. Peki hangileri enzimatiktir dersek hepsi enzimatiktir. Hangilerinde nükleotit kullanılır dersek replikasyonda bir ve iki nolu olaylarda arkadaşlar nükleotit tüketilir, kullanılır. üç nolu olayda amino asit tüketilir, nükleotit tüketilmez. Evet arkadaşlar, protein sentezi ve santral dogma olayı bundan ibarettir. Hepinizi arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi e, öneriyorum. Bundan sonraki videolarımızda yine devam edeceğiz. Ayrıntılı bir şekilde püf noktalarıyla anlatmaya çalışacağız. Hepinize şimdiden iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.